Bilimsel çalışma. Bunun hemen altında termik santraller bir taraftan iklim değişikliğine ve koronavirüslere neden olurken diğer taraftan havaya yaydığı partikül maddeler nedeniyle, bakın şurada Adana'nın partikül madde kirlilikleri var. En az 381'den 797 800'lere kadar partikül madde solumuşuz. Bu Dünya Bankası'nın Hollanda'da 355 yerleşim yerinde yaptırdığı çalışma. Partikül maddede sadece %20'lik artış, 10 mikrogram bölü metreküpten 12 mikrograma çıkması Hollanda'da 355 yerleşim yerinde koronavirüsü tam iki katına çıkartmış. Burada Amerika'da yapılmış yine birkaç aylık bir çalışma var. Neredeydi? Ha. Çalışmasında, evet şu. Harvard Üniversitesi'nin çalışmasında 2,5 mikron partikül maddede sadece ve sadece 1 mikrogramlık artış koronavirüs ölümlerinde %8 artışa yol açmış. Harvard'ın çalışması. Bu da birkaç aylık. İtalya'da yapılan çalışma. Bakınız. İtalya'da havası kirli, endüstrileşmiş kuzeyde koronavirüs ölümleri vaka sayısına göre %12 çıkmış. 100 koronavirüs hastasından 12'si ölmüş. Havası temiz güneyde 100 koronavirüs vakasından 4,5 kişi ölmüş. Yani havası kirli olan yerde 3 kat koronavirüs vakaları daha fazla. Bu termik santraller hemen şimdi acilen kapatılmalı ve bütün termik santral projeleri durdurulmalı.